K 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 K.
Hadi yeter artık, fena bunaldık. Düş babam artık, düş yakamızdan. Bu sözler Megastar'ın yeni şarkısı Geççek'e ait. Ömercan Güldal ve Cevdet Canver, Tarkan'ın olaylı şarkısını tartışmak için stüdyolarımızdalar. Cevdet Bey, şarkıyla ilgili ilk intibanız nedir?
Evet, ilk intibam duyduk. Baktık millet kendinden geçiyor. Sonra da neden geçtiğini hemen anladık. Tabii detaylara şimdi müsaadenizle gireceğim. Sanatçı sanatını yapsın ama siyasette ne işi var? Burada gördüğümüz bir siyasettir. Bakın size şöyle tabir edeyim Ömercan Bey. Sanat nedir? Sanat bir duygunun dışa vurumunda kullanılan bir yöntemdir. Size bir tanım daha yapacağım. Bakalım bu nedir? Bir öğretiyi, düşünceyi, inancı, bir siyasiyi başkalarına tanıtmak adına söz, yazı ve benzerleri yollarla gerçekleştiren çalışmalara ne denir? Propaganda denir. Tarkan'ın bu yeni şarkısı bir sanat değil, bir propagandadır. Bakınız şarkının sözlerini az önce siz de zikrettiğiniz bir kısmını irdelediğimizde neler yakalıyoruz? Dayan, çoğu gitti azı kaldı, yapma. Güze kışa boğma yazını, yakındır sabrın zaferi. Hangi zafer yakındır efendim? iki bin yirmi ikideyiz. iki bin yirmi üçte belli ki bir seçimler olacak. Belli ki bu onun zaferi. Bir de diyor, ekliyor, diyor ki hadi yeter artık, fena bunaldık. Düş babam artık, düş yakamızdan. Var bir hayır her şerde dedik. Oturduk bir dolu ders de çıkarttık. Yani diyor ki babam, babam nedir? Bilirsiniz eskiden Demirel'e devlet baba, biz de devlete baba deme, hükümete baba deme alışkanlığı çok eskiden beri gelir. Burada da babam diyerek hükümete belli ki sesleniyor. Hatta diyor ki var bir hayır her şerde. Biliyorsunuz bir referandum olmuştu. Evet mi hayır mı? Burada da vardır hayır diyor, vardır. Tarkan'ın bu sözlerini sanat değil propaganda olarak buluyorum ve kendisini kınıyorum.
Cevdet Bey, propagandanın ne olduğunu sizin iyi bilmiş olmanızı yadırgamıyorum açıkçası. Çünkü belli bir kesim var ki zaten yaptıkları her söylem, her hareket bir propaganda hareketi gibi kokuyor. Şimdi sanatın ne olduğunu tarif ettiniz, sanatın ne olduğunu anlattınız. Ben de şöyle bir boyut kazandırayım. Eğer Deniz Hanım da izin verirse. İzin verir misin Deniz Hanım?
Tabii ki sizindir.
Tabii ki. Sanat efendim bir insanın, bir sanatçının, bir kişinin yaşadığı hayatta ilgili işte kendi duyguları, düşünceleri ve hatta tecrübeleriyle ilgili bir biçimde belli bir şekilde dışa vurumu değil midir? Bir aşk acısı da olabilir, birisini kaybetmenin bir acısı da olabilir ya da içinde yaşadığın toplumla ilgili senin gördüğün bir kusur, bir yanlışlık, bir e, daha iyi olabilecek, mükemmelleştirebilecek bir konuda bir zerzeniş de olabilir. Sanatçılar yüzyıllardır toplumsal konularda, politik konularda fikirlerini göstermiş, belli etmişlerdir. İster direkt sanatlarıyla, ister sanatlarının dışındaki bir takım sözleriyle, konuşmalarıyla.
Bunda yadırganacak bir şey yoktur.
Biz de demiyoruz ki efendim Orhan Gencebay ver mesela, ne kadar güzel bir sanatçıdır kendisi.
Öyle değil mi? Bu sizin söylediğiniz birazcık olaya taraflı bakmak. Çünkü neden? Propaganda diyorsunuz. Propaganda ise birilerinin fikrini değiştirmek için bir görüşü üzerine bastıra bastıra tekrar tekrar söylemek, bir görüşü savunmak için konuyu illa sadece o görüşe göre çevirebilmek demektir. Şimdi bir insanın böyle bir hareket yaptığını söylemek yani biraz densizlik oluyor Cevdet Bey. Bu adamın zihninden geçen düşünceleri siz nereden biliyorsunuz da böyle söylüyorsunuz? Siz bilmezsiniz. Pink Floyd diye meşhur bir e, sanatçı var. Çok da meşhur yurt dışında filan. Onlar bile mesela bugün çıkmış hala başka ülkelerin bile gerektiğinde dış politikalar, iç politikalar hakkında sözler söylüyorlar. Yeri gelince ağızlarını sakınmıyorlar. Neden bizim sanatçımız yapınca bir kusur oluyor.
Valla Ömercan Bey, biz Pink Floyd şarkıcılarını falan bilmeyiz ama bizim alnımız aktır, içimiz paktır. Bize istediğinizi söyleyebilirsiniz. Biz propaganda yapmayız. Biz propaganda yapanları kınarız. Bakınız, propaganda yapıldığı
Cevdet Bey,
Efendim ben sizi, sizi
şekliyle
Cevdet Bey eğer...
burada durdurmak zorundayım.
elbette...
Oturumun düzenini bozmayalım. Ee, Cevdet Bey bu şarkının iktidar aleyhine olduğunu söylüyor Ömercan Bey. Sizce öyle mi?
Evet Deniz Hanım.
Bu şarkı bir propaganda mı? İktidar aleyhine mi kullanılıyor?
Ya canım besbelli öylesine soruyorsunuz bu soruyu yani.
Yani lütfen.
Kâran soruyorsunuz. Öyle olduğu her halinden belli, açıkladık burada. Deniz Hanım, siz bunu duydunuz yani.
E, e, ümidimiz muradına erecek efendim. Biraz sabredelim lütfen.
Şimdi Deniz Hanım, sizin sorunuza cevaben bakın benim söyleyeceğim şey şudur. Zaten bu konuyla alakalı Sayın Tarkan Bey bir açıklama dahi yaptı. Bence güzel özel bir harekettir. Yapmak zorunda da değildi ama yaptı. Diyor ki kendisi şarkıyı yazarken son işte içinde yaşadığımız zamanlardaki genel olarak sıkıntılara değinmek istedim dedi. Pandemi yaşıyoruz. Genel olarak dünyada doğaya karşı açılmış bir savaş, bununla ilgili bir sıkıntılar var. Milletler, ülkeler arasında her zaman gerginlikler oluyor. Genel geçer gidişatla ilgili bir takım sıkıntıları dile getirdiğini, insanlara umut verici bir mesaj vermek istediğini kendisi açıkladı zaten. Keza bununla ilgili birkaç uzman görüşümüzü de size hemencik belirteyim. Örneğin demişler ki, iyi de adam pandemi için yazdım demiş. Ya Tarkan yalan söylüyor ya da siz kraldan çok kralcılık yapıyorsunuz denmiş örneğin. Ya da başka bir tane uzman görüşü hemen size buradan gireyim efendim. Dün akşam yayınladığı Geççek adlı şarkıyı sahiplenen muhalefete Tarkan'dan yanıt geldi. Hep muhalefeti övmüyoruz burada. Tarkan şarkıyı pandemi koşullarına ithafen yazdığını belirtti. Böylece muhalefet Tarkan'dan da um- umduğunu bulamadı. Burada asıl önemli olan noktanın şu olduğunu düşünüyorum. Şimdi bu şarkının sözlerini siz de anlattınız. Örneğin işte dediniz ki düş babam yakamızdan düş babam. Diyorsunuz ki babam illa devlettir. Neden öyle olsun efendim? Bu bir deyimdir, bu bir mecazdır. Ya orada babam diye söylediği gerçekten de pandemi ise, doğal krizse ya genel olarak gidişatla ilgili ekonomik bir durumsa. Hatta şunu da hatırlatmak istiyorum. Bugün iktidar zamanla ilgili kendisi şöyle müjdeler vermiyor mu? iki bin yirmi üçte bu ülke şaha kalkacak. Yeni bir eşik, yeni bir atılım olacak, yeni bir eşik atlanacak. Belki de bunun müjdesini veriyor Tarkan. Neden hemen onun sözlerini alıp da sanki bir muhalefetin aracıymış gibi kullanıyorsunuz? Belki de iktidarı destekleyecek biçimde de yorumlanabilir. Neden öyle yorumlanmasın? Çok özür dilerim. Bugün hashtag çıkmadı mı? Erdoğan içinizden geçecek diye. Al aynı şey.
Oraya varsın efendim. Erdoğan içimizden geçeceğini söylüyor belki de şarkı.
Valla Ömercan Bey kusura bakmayın, ben propaganda bilmiyorsunuz diye hakkınızı yemişim ama gayet iyi biliyorsunuz anladığım kadarıyla. Çünkü bu yaptığınız düpedüz propagandadır.
Ne, biz kuş sütüyle beslenmedik Cevdet Bey, neyse yani.
Bakınız, bakınız ben size ben size cevabını vereyim.
Sizin gibi.
Birçok şey söylediniz. Bir tanesi dediniz ki efendim baba pandemi demek belki. Amanın eski köye yeni adet gelmiş. Pandemi başka, baba başka. Bizim kültürümüze de başka adetler getirmeyi çok seviyorsunuz Ömercan Bey. Ayrıca şunu da söylemek isterim. Madem bu aslında belki de efendim iki bin yirmi üçün iktidar lehinde bir habercisi. O zaman bakın uzmanımız burada ne diyor? Diyor ki Tarkan şarkı yazıyor. Tüm muhalifler aynı anda çıkar çıkmaz şarkıyı paylaşıyor. Sözleşmişler gibi. Böyle şarkının kaçta çıkacağını muhalif partisi başkanına fısıldamışlar sanırım.
Paylaşıyor efendim.
Ama bu siyasi denince ya abi ile başlayan cümleler, bakın işinize ya. Şunu bir iktidar parti üyesi yapsa cevabınız belli kardeşim. Yalak diye yapıştırırsınız.
Yani Cevdet, Cevdet Bey pardon ama yani yılanı deliğinden çıkaran bir insansınız yani.
Hadi oradan be. Hadi oradan be.
Gerçekten bu gözler ah neler gördü Cevdet Bey sayenizde ya.
Efendim.
Biraz böyle sözleşmişler gibi aynı zamanda çıkıyor falan. Bunlar bilimsel iddialar değil.
Yapmayın efendim, siz siz topik trend ettiniz bunu.
Bunlar, bunlar, bunlar bilimsel iddialar değil.
Biz bir şey yapmadık ki ya.
Bunlar bir takım asparagas iddialar.
Bizim bizim trend ettiğimiz şeyler bellidir efendim.
Ya efendim
Biz havaalanı kurar trend ederiz. Efendim başka bir şey kurar trend ederiz.
Keselim, keselim.
vız gelir dağlar denizler bize.
Deniz Hanım propagandayı çok iyi biliyormuş. Ben geri alıyorum.
Ee, propaganda.
Tövbeler ettim. Gerçekten tövbeler ettim.
Bırakalım propagandayı şimdi. Ben sizi tutup kolunuzdan çekip götürmek istiyorum. Tarkan'ın şarkısı cesur bir hamle olarak algılandı. Cevdet Bey, sizce Tarkan'ın bu hamlesi cesur bir hamle miydi?
Şimdi Deniz Hanım, cesur diyorsunuz ama aslında cesurca söylemiyor. Bak demin de altını çizdim. Üstü kapalı bir şekilde söylüyor kendisi. Yani esas cesurluk milletin adamı olmaktır Ömercan Bey, Deniz Hanım. Asla olmaz denileni oldurmaktır esas cesurluk. Bunun yolu siyasetten geçer ve partiler bu iş için doğru enstrümanlardır. Müzikle politika olmaz. Belki siz İzmir Marşı ile bu şekilde gelirsiniz ama kuzu kuzu gidersiniz Ömercan Bey. Kuzu kuzu gidersiniz. Bu millete bunlar sökmez, yemez. Bakın burada bir uzman görüşü diyor ki şarkıya dökmesin, çıksın erkek gibi siyaset yapıp çözüm döksün. Sıkar.
Öyle mi Cevdet Bey?
Öyle Ömercan Bey.
Siz yani caka satıyorsunuz ama utanmanız yok bana soracak olursanız açıkçası.
Buna caka demeyelim isterseniz. Bu haklı olmanın gururu diyelim.
Ne diyelim?
Siz de bunun farkındasınız. Ne yapıyorsunuz hemen? Bak yine ad hominem, yine safsata, caka diye yapıştırıveriyorsunuz.
Neyse Cevdet Bey tamam, iki tane siz de terim öğrenmişsiniz ama yani biraz kıl oldum abi.
Propagandayı siz biliyorsunuz.
Her neyse. Şimdi efendim bir kere sizin bu yaptığınız birçok siyasi alanda birçok siyasetçinin konuyu saptırmak adına kullandığı bir taktik. Bu eserin üreticisi hakkında bir itibarsızlaşma kampanyası sizin bu yaptığınız. Yok efendim cesur değilmiş, yok korkakmış, gitsin yurt dışından söylemek kolaymış bilmem ne. Biz burada Tarkan Bey'in hayatında bu tarz tercihlerini yaparken cesaret yolunu mu seçiyor, korkaklık yolunu mu seçiyor? Bunu mu konuşuyoruz efendim? Biz burada Tarkan Bey'in ha- hareketlerinin işte samimiyetini mi konuşuyoruz? Hayır.
Burada bir şarkı var. Bu şarkı çıkmış. Bu şarkı bir takım siyasi şeylere çekilebilir mi? Çekilebilir. Kabul ediyorum bunu. Fakat kendisinin bunu belli bir maksatla yaptığını, planlı programlı bir şekilde yaptığını siz savunuyorsunuz ve bunu korkaklıkla suçluyorsunuz. Efendim size sormak istiyorum. Eğer sen bir takım cümleleri, bir takım fikirleri bu ülkenin toprakları içerisinde söyleyemiyorsan, bunları söylemek için yurt dışına gitme ihtiyacı duyuyorsan, bu gerçekten o kişinin kusuru mudur? Yoksa acaba o ülkenin, o toplumun bir kusuru mu? Yani bizim ülkemiz ne zamandan beri bir takım düşünceleri savunmak için cesareti, cesur olmayı bir elzem özellik haline getirdi? Bizde illa güçlü, illa başkalarını ezebilen pozisyonda olanlar mı haklı oluyor? Bir insan korkak bile olsa misalen fikirleri onun haklı kılamaz mı yani? Öyle mi? Bu demek oluyor ki sizin bu söylediğiniz şeyi kabul edecek olursak bizim ülkede zorbalık var demektir efendim. Bir takım düşünceleri söylemek için illa güç, illa cesaret gerekiyor demektir.
Evet Ömercan Bey, zorbalık var. Mazhar Alanson ilahi aşkını ilan ettiğinde Gondor neredeydi? Hülya Avşar gerekirse simit yeriz dediğinde Gondor neredeydi? Bana bunu söyleyin.
Efendim, evet.
Neredeydi Gondor?
Cevdet Bey, bu
Zemini
Neredeydi?
insanların
saptırmayalım.
Şimdi gek gek konuşuyorsunuz.
bu insanlara bak verdiğiniz örneklerde yaptıkları, çizdikleri şarkılar eleştirilmiyor. Bir takım demeçleri eleştiriliyor. Bunlar spesifik olarak siyasetle ilgili bir şey.
Olur mu efendim? Mazhar Alanson şarkısı çıktı, dedi ki ben böyle yaptım dedi. Siz de dediniz ki aman tanrım.
Evet, burada anlaşmamız zor yani birazcık, öyle değil mi?
Keselim, keselim.
Deniz Hanım ben keseceğim ama yani sürekli bir şey söylüyor Cevdet Bey.
Bur- burada.
Ben de karşı vermek zorunda kalıyorum. Bir şey söyle insan altta kalmak istiyor, sonra cesur değil.
Keselim burada. E,
Al cesaret. Al sana cesaret. Hadi bakalım. Özgürlük diye bağıralım o zaman.
kişisel tartışmalara girmeden e, Cevdet Bey, siz siyasi e, bir mesaj taşıdığına fakat e, bunun çok üstü kapalı bir mesaj olduğuna hükmettiniz anladığım kadarıyla.
Evet.
E, peki Ömercan Bey, siz bu şarkının böyle bir mesaj taşıması gerektiğine inanıyor musunuz?
Deniz Hanım çok güzel bir soru sordunuz. Teşekkür ederim. Televizyonlarımızda bu kadar kadar gelmiş geçmiş en iyi moderatör sizsiniz diye tahmin ediyorum. Bu sorunuzdan yola çıkarak böyle bir düşüncem gelişti. Araya sıkıştırmış olmak istedim.
Biz desek yalaka diye yapıştırırsınız Ömercan Bey.
Asla ben öyle bir şey yapmam. Siz gene kapıldınız, gene gidiyorsunuz göre göre. Neydi neydi öyle bir şey. Bugünün sonunda bir şarkıdır. İnsanların sanat eseri üretmeye karşı bir özgürlüğü var, öyle değil mi? Artık o kadar da baskıcı bir düzende yaşamıyoruz. Biraz baskı.
Kim diyor baskıcı?
Cevdet Bey lütfen sözümü kesmeyin.
Kim diyor baskıcı?
Bak bu yaptığınız bile baskıdır. Söz kesmek. Ben kestim mi sözü? Ne kadar alındım ama sözünüzü kesmedim. Alındım ama kesmedim.
Buyurun Volk Bey, devam edin.
Heh, teşekkür ederim. Zaten üzerine düşülmese iki hafta üç hafta sonra unutulacak, geçecek. iki üç ay barlarda çalacak, geçecek, gidecek. Fakat siz veya kimilerinin birilerinin yaptığı bu alınganlık, bu aa bize laf geliyor, aa demek ki siyasete malzeme yapılsın diye uydurulmuş çuluk bunu gündeme taşıyor. Bunu da bu kadar gündeme taşıyacak bir şey bile yok. Kaldı ki eğer halk gerçekten bunu siyasi bir mesaj olarak alıyorsa o zaman bu halkın bu konuyla alakalı bir eksiği, bir noksanlığı var demektir. Böyle bir noksanlığı olmasa o zaman bu konu buralara çekilmez efendim. Halkımız iktidar tarafından bu konulara yeteri kadar üzerine düşülmediği için bu oluşan boşlukta halk bu konuyu kendine böyle bir malzeme olarak alıyor. Ama yine de tekrar söylüyorum, bu alt tarafı bir şarkıdır. Bu kadar alınacak bir mesele haline getirmek sizin savunduğunuz tarafta bir takım konularda bizim bilimde kompleks dediğimiz bir durumu yaşadığınızı gösteriyor. Bakın demişler ki mesela Kimisi politik anlar, kimisi pandemi anlar. Kimisi dünyadaki kötülükleri anlar ve kimileri de başka şeyler. Anladığındır, hissettiğindir o şarkı senin için. Sanatçının hislerini ve sebeplerini sorgulamayın. Kendi hissettiklerinize odaklanın, keyif alın. Sanat böyle bir şey. Bakın ne kadar güzel söylemiş. Bunu söyleyen bir sanatçı kardeşimiz aynı zamanda. Sanatı e, demiş ki kendi hissettiklerinize odaklanın. Bu size bunu hissettiriyorsa o sizin gocunmanız birazcık. Cevdet Bey, anlatabildim mi? Ya da başkası ne demiş? Sosyolojik açıdan alt kültürün pop açlığını doyururken niteliksiz muhalefette beceriksiz. Ya bırak! Bu kadar kişinin yüzünü güldürdü. Eğlen, gül, sevin, geç. Bin tane analiz. Bırak bir rahatla bir ya. Bir sal vallahi, bak böyle manyak olursun.
Rahatlayacağız Ömercan Bey, rahatlayacağız da önce siz, önce siz, önce siz bir Dombra'yı duyduğunuzda rahatlayın, biz ondan sonra rahatlayacağız.
Demişler. Siz aman çok da rahatlamayın Cevdet Bey. Çok rahatlamayın. Buralarda vallahi duramayız.
İşinize gelince efendim bu ne böyle bilmem ne, işinize gelince olmaz. İki yüzlülük yapıyorsunuz.
Sesimizi yükseltmeyelim.
Ayrıca, ayrıca özür dilerim, özür dilerim.
Evet, nasıl olsa mikrofon var Cevdet. Unuttunuz siz onu. Sesinizi yükseltmeyin.
Şimdi bir kere dış güçler diye bir şey var. Siz bilmiyorsunuz, ben uyandırayım ama biz Türkiye'den ibaret değiliz. Dünya homo homini lupus. Yani insan insanın kurdu. Duydunuz mu bilmiyorum.
Evet.
Dolayısıyla herkesi bir yandan Türkiye'nin böyle altını kazmaya çalışıyor. Ben size başka bir yerden örnek vereyim. Bakınız, uzman görüşü alıyorum. Tarkan bin dokuz yüz doksan sekizde dünyanın en büyük küresel müzik şirketi Universal Music Group, yani U M G kısaltılmış hali ile anlaşma imzaladı.
Ne, ne yapsın? Ee?
Şimdi bu bakınca diyorsun ki ay ne güzel bir gururumuz, Universal bir şirketle anlaşma imzaladı.
Hı.
Ama bilmediğiniz bir şey var. Yahudi lobisi ve küreselcilerin en önemli şirketidir bu şirket.
Hoppala. Yani Cevdet Bey.
Anlaşmasına uyanlar dünyaca ünlü megastar yapılır. Şirketleri bilmeden hiçbir şey anlayamazsınız. Yani siz önce bir bakınız efendim ne olduğuna, örülen örümcek ağları bir fark ediniz, ondan sonra söyleyiniz.
Yani Cevdet Bey bu kadar klişeleşmiş, bu kadar klasikleşmiş, bu kadar papağan gibi tekrarlanan saçma sapan komplo teorisi tarzı lafları sizden duymak beni gerçekten şaşırtmadı.
Ömercan Bey, Molière der ki, Molière der ki klişeler tekrarlandığı için klişedir.
Kış güneşi gibisiniz, ısıtmıyorsunuz Cevdet Bey.
Yanlış olduklarından dolayı değil.
Tabi tabi. Tabi Yahudi şey değil mi?
Kusura bakmayın yani, klişe ama gerçek.
Bütün o aileler. Ya sizin ne zaman işinize gelmeyen, ne zaman bu hükümeti eleştirmekle ilgili bir şey olsa hemen herkes böyle hep beraber buna düşman. Bu hükümet devrilmeye çalışıyor.
Ya öyleyse ne yapalım?
Dış güçler, Yahudiler, lobiler, efendim
Öyleyse ne yapalım? Siz bir kere empati kurun
Bir
işte...
ya.
araya girmek zorunda hissediyorum. Ee, Yahudi falan incitmeyelim, incinmemeli. Buradan Ömercan Bey aslında çok güzel bir noktaya değinmiştiniz. Şarkıların sanatsal olarak değerinden bahsetmiştiniz. Ve bunu konuşmamız gerektiğini düşünüyorum.
Evet.
E, işin hep siyasi yönünü konuştuk. Cevdet Bey, şarkının müzikal değerine değinmek ister misiniz? Sizce var mı böyle bir değer?
Var diyemiyorum. Eh desem olmuyor. Müzik desem müzik değil. Sizler ki hep pop şarkısı denince ıy kıl oldum abi falan dinleyen, böyle caz dinleyen tipler değil misiniz?
Şımarık.
Siyasi çıkarlarınız söz konusu olduğunda Türkçesi bozukmuş, dandikmiş, hiç umurunuzda değilmiş, melodiye falan bakmadan şak yapıştırıyorsunuz on iki puanı. Bakınız burada bir uzman görüş söylüyorum size. Aslı astarı olmayan bir şarkı. Biz şarkıları Müzeyyen Senar'dan, Suat Sayın'dan, türküleri Neşet Ertaş'tan, Musa Eroğlu'ndan dinledik yıllarca.
Şimdi geçecek diye sadece bugün dinlenecek ve birkaç gün sonra çöpteki yerini alacak. Çünkü sanat değeri yok. Ayrıca ne demek geçecek? Allah aşkına Google'dan yazsan bunu mu demek istediniz diye böyle geçecek diye yazar. <laughs> Çünkü doğrusu odur.
Cevdet Bey.
Geçecek.
<laughs>
Bakın burada bir uzman görüşü diyor ki şarkının adı geçecek olsa ne olurdu ki yani? altı C'den Ecrin Su mu yazdı şarkıyı? elli yaşında adamsın hala daha cuppa geçecek. Sıradaki ne? Yaprağım mı? Hadi bakalım buyurun.
Cevdet Bey, siz gerçekten siyasetçi olmalısınız. Yani gerçek hayatta nesiniz bilmiyorum zaten ama bence bir siyasetçi olmalısınız. Çünkü bir takım siyasetçilerin çok iyi yaptığı şu taktiği iyi kullanıyorsunuz. Lafı alıp başka bir yere çeviriyorsunuz. Size bir şey sormak istiyorum Cevdet Bey. Siz hiç mesela Lazlar kimdir duydunuz mu? Ya da örneğin Egeliler nedir? Doğu Anadolu yöremizin konuşma şeklini duydunuz mu efendim? Ha? Bu ülkede sadece İstanbul Türkçesi yoktur sevgili Cevdet Bey. Birçok farklı ağız, birçok farklı lehçe vardır ki geleneksel olan ağızlarımızın, lehçelerimizin ötesinde de dil sürekli organik olarak değişen, gelişen bir şeydir. Bir takım kullanımlar insanların, halkın ağzında yayıla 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 zaman içerisinde meşru hale, yaygın hale gelir. Bakın mesela denmiş ki geliverek gali, gidiyor gali, biliyorum gali ne kadar halk dili ise geçecek de o kadar halktandır. Tarkan bunu bilerek vatandaşa da en uygun seçimi yapmış ve dilimizden düşmeyecek şarkı yazılmış. Yok yanlış diyorsanız bakınız Özay Gönlüm. Siz kalkmış pop şarkıcısı diyorsunuz, pop müzik diyorsunuz, bu şekilde yeriyorsunuz. Bunun konuyla ne alakası var Cevdet Bey?
Ömercan Bey o zaman isterseniz burada uşağım ben sana bir fikrimi söyleyeceğim. Hadi haçen diye konuşalım isterseniz ama yani bu Karadeniz dışında bir yerde izleyeceğini ben pek zannetmiyorum. Hayır yapamıyorum değil, yapamıyorum değil.
Hududunu haddini iyi bil, ileri gitme. Hududunu haddini iyi bil.
Yapamıyorum değil, yapmak istemiyorum.
Efendim, Karadenizli lütfen e, sizi burada durdurmak zorundayım.
Yoksa ben de gari konuşurum geçecek geçecek siktir diye böyle hop diye konuşurum ne olacak yani?
Siyasetten, komplo teorilerinden ve estetikten bahsettik. Fakat sanatçının kendisinden hiç bahsetmedik. Kalpten kalbe bir yol bulursak Ömercan Bey, Tarkan ülkemizin bir değeri değil midir?
Hem de nasıl bir değerdir. Sayın Tarkan, bakın bu ülkede, yanlış mı söylüyorum efendim, uluslararası bu denli meşhurluğa ulaşmış herhalde en büyük isimlerden bir tanesidir. İlk çıkıp da megastar ünvanları hak edebilmiş en büyük değerlerimizden bir tanesidir. Ha, müziğini sevmezsin, sevmez, seversin, sevmezsin o ayrı bir şey. Fakat bizi, ülkemizi dışarıda, dünyada, her yerde, ülkemizin içinde de güzelce temsil etmiştir. Bakın mesela hatırlatırım. Kendisi her afette ciddi miktarda para yardımında bulunuyor. Ayrıca Türkiye'nin yetiştirdiği ve halkın da sevdiği gerçek bir sanatçı. Dünyada ülkemizi saygıyla temsil ediyor. Gereksiz bir eleştiri denmiş kendisi hakkında uzmanlar tarafından. Ya da hatırlatırım, Tarkan milli takıma öyle bir marş yazmıştı ki adama mahcup olmamak için dünya üçüncüsü olmuştuk denmiş. Tarkan kitlesel bir gerçekliktir. Bu sanatçıyı el üstünde tutuyoruz, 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 tutuyoruz. Ondan sonra ne zaman ki bir kesimin durup dururken işine gelmeyen, ki o da direkt değil dolaylı olarak söylediği bir şey olunca hemen tukaka oluyor. Hemen hakkında kötü kötü şeyler yok. Zaten pop sanatçısıydı. Yok korkaktı. Yok şöyleydi böyleydi muhabbeti başlıyor. Bu doğru bir şey mi Cevdet Bey? Size soruyorum, bakın insanlık namına size soruyorum.
Allah aşkına insanlık namına cevap verin Cevdet Bey. Bakın öyle ağzını açma, düşünün insanlık namına.
Ömercan, ben, Ömercan Bey, ben size insanlık namına cevap vereceğim.
İnsanlık namını unutmayın.
Ben size çok güzel
İnsanlığın bir namı var. O nama şey olan, öyle değil mi Deniz Hanım?
ben size çok güzel bir cevap vereyim mi Ömercan Bey?
Tekrar söylüyorum, tekrar söylüyorum. Deniz Hanım sadece Türkiye'de değil, bugüne kadar dünyada uluslararası gelmiş geçmiş en iyi moderatörlerden olduğunu düşünüyorum. Kendisi çok güzel eğlendiriyor. Kamera arkası da aynı şekilde. Lütfen bütün bu insanların namına elinizi kalbinizin üstüne koyun. Cevdet Bey, dünya gözünde değil demeyin ve anlatın. Buyurun. Lafı size bırakıyorum. Uzatmıyorum. Lafı size bırakıyorum. Başka bir şey demiyorum. Kesinlikle lafı uzatmak istemiyorum. Size bırakıyorum lafı. Burada kesiyorum. Başka bir şey demiyorum. Noktayı buraya koyuyorum. Buraya nokta virgül ya da işte iki nokta üst üste parantez falan bunların hiçbirini koymuyorum. Noktayı koyuyorum. Üç nokta koyup anlamsız gizem de yapmıyorum. Tek nokta koyuyorum. Burada not. Tek net bir şekilde kesiyorum. Bitti.
Ömercan Bey, bir kere sizi alkışlamak istiyorum.
Çok teşekkür ederim. Tabii.
Ama bir yandan da şunu söylemek isterim ki isminiz Ömer olmasına rağmen hakikaten Hazreti Ömer'in adaletinden gerçekten eser yok sizde.
Naziksin.
Bunu bir söyleyin. Şimdi niye diyeceksiniz? Neden diyeceksiniz?
Niye? Niye diyorum Cevdet?
Şu yüzden anlatayım.
Niye diyorum? Buyurun. Neden?
Anlatayım.
Niçin?
Şimdi diyorsunuz ki efendim Tarkan şunu yapmış, böyle bağışlar etmiş, megastarımız şu bilmem ne falan. Ya kardeşim, biz aynı şeyleri dediğimizde efendim bu milletin adamıdır, şöyle yapmıştır, böyle yapmıştır dediğimde dönüp böyle değişik bir tavırla, böyle üstten bakan bir tavırla diyorsunuz ki e, yapacak tabii, yapacak tabii, onun görevi değil mi bu? <laughs> Yapacak tabii. <laughs> Yapacak edecek diyorsunuz. İşinize geldiğinizde böyle yapıyorsunuz. İşinize geldiğinizde başka türlü yapıyorsunuz. Yani sizde adalet yok. Efendim Tarkan çok iyiymiş. İyidir tabii Tarkan. Neden kötü olsun? Ama o bunun görevi. Yani Tarkan megastar olmak adına bir takım obligasyonları yerine getirecek arkadaşlar. Bunda ayıp bir şey yok. Bunu argüman olarak söylemeniz. Üstelik bunu söylerken bir taraftan başkalarına e tabii ki kardeşim yani köprüde, yolda bunlar ihtiyaçlar. Şimdi bunları böyle güzel bir şekilde söylemek. Siz adaletsizsiniz. Sadece siz değil, sizin zihniyetinizde olan güruh böyle entel, dantel, böyle neydi demin bir grup söylediniz?
Pink Floyd.
Pink Floyd mudur nedir? Hepiniz aynısınız gözümde.
Cevdet Bey, insanlar bir şarkıyı bağırlarına basmışlar ve bu şarkıyı kendilerine bir e, slogan, bir şey gibi söylüyorlar. Bu sanatçıyla bağdaştırılacak şey.
Ya Ömercan Bey, Allah aşkına kalpten kalbe bir yol varsa bunun tek yolu Tarkan'dan geçmiyor.
Bunda siyasi bir komplo aramanın anlamı yok Cevdet Bey.
Karşıma geçtiniz ve siz Tarkan'ı savundunuz.
Sen bunu savunma, savunmadım efendim, savunmadım, savunmadım.
Savundunuz, savundunuz.
Aa, ben burada savunduğum şey halkın iradesidir Cevdet Bey. Siz halkın iradesini hiçe sayıyorsunuz.
Halkın iradesi falan değil kardeşim.
İşinize gelince halkın getirdiği...
Siz bayağı
Gelen geçer, kalan göçer unutmayalım. Bu dünya ne size ne de bize kalmaz diyoruz efendim.
K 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 K.